Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu bilgisayarımızdan çıkardığımız dahili hard diski nasıl harici hard disk olarak kullanabiliriz? Bunun için internet tarayıcımızdan taratıp hard disk kutusu diye external case'i açabiliriz. Değişik fiyatlar görebiliriz burada. Evet, iki buçuk inçlik hard disk kutusu sipariş ettiğimizde içerisinde bir yıldız tornavida, bir kılıf, bir hard disk kutusu ve U S B aktarım kablosu geldi. Dikkat edeceğimiz şey U S B aktarım kablosunun üç nokta sıfır olması. Bu sayede veri aktarım hızı daha yüksek olacaktır. Evet arkadaşlar, SATA giriş aparatının düzgün takılması gerekmekte. Şimdi hard diskimizi bu SATA girişine takmaya çalışıyoruz. Yalnız dikkat etmemiz gerekiyor. Uzun kenar uzun yere, kısa kenar kısa yere gelecek şekilde. Şimdi de iki tane vida ile bu kutuya sabitliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bunu bilgisayarımıza takıp çalıştırmaya deneyeceğiz. Deri kılıfını takıyoruz. Evet, bilgisayarımıza taktık. Evet, şimdi gelecek arkadaşlar. bir terabaytlık hard diskimiz üç parça halinde burada görünecektir şimdi. Evet, yüz megabayt civarında sistem için ayrılmış olan eski C dediğimiz şimdiki G görünüyor ve D olarak yedeklediğimiz ise şimdi H olarak görünüyor arkadaşlar. Şimdi içine bakabiliriz artık bu hard disklerin.
Sistemimizin bulunduğu eski C'nin içerisine, şimdiki G'nin içerisine bakıyoruz. Sistem dosyaları. Şimdi de eskiden yedekleme yaptığımız D hard diskimiz şimdi burada H olarak görünüyor. İstersek bu harici disklerin hepsini disk yönetiminden veya diskpart'tan birleştirebiliriz. Şimdiden size iyi günler dileriz.